Partimize olan teveccüh devam ediyor. Üye sayımız her gün aydan aya artıyor. Büyük Birlik Partisi için 2025 yılı hem ilçe hem il ve hem de genel merkez kurultayımızın olacak kongreler yılı ilan edildi Genel Başkanımız tarafından. Biz şu ana kadar 11 ilçemizin kongrelerini yaptık. İnşallah 5 Ekim'de Zara ilçemizin de kongresini yapacağız. Ve Ekim ayı ve Kasım'ın başı da ilk kongrelerimizin yapılarak bitirilmesi, Kasım ayında da genel merkez kongremizin yani kurultayımızın yapılacağı planlanıyor. Büyük Birlik Partisi gerçekten siyasetin yüz akı. Şehit ve ebedi liderimizin biz emanetine sahip çıkarak siyasetimizi yapıyoruz. Doğru kimden gelirse gelsin, doğruya doğru, yanlış kimden kaynaklanırsa, kimden gelirse gelsin, yanlışa da yanlış diyen ve bundan sonra da diyecek bir siyasi partiyiz. Büyük Birlik Partisi sadece siyasi bir parti değil, şehit ve ebedi liderimizin açıkladığı gibi Büyük Birlik Partisi bir misyon hareketi, bir dava hareketi. Biz nizam-ı alem ve ilahi kelimetullah davasına inanıyoruz. Bütün hayatımız boyunca siyasetimizin ana şeyi Allah'ın rızasını kazanmak. Bunun dışında bir siyaset anlayışımız yoktur. İnanıyorum ki önümüzdeki süreçte Büyük Birlik Partisi hem oy yüzdesi olarak hem Türkiye'de en fazla %300 üye sayısını artıran bir partidir. Seçimlerde de inşallah istenilen başarıyı elde edecektir. Buna inanıyorum.
Teşekkür ederim.